Merhaba arkadaşlar, İsa Mayil ben, Mayil Coaching Akademi'den küçük bir hediye sana. Bugünkü sen geçmişten bu zamana kadar yaşadığın kötü veya iyi duygulardan oluşuyorsun. Bazen bu olumsuz duygular seni esir alabilir. Ama korkmana gerek yok. Üzülmene gerek yok. Sen o duygu durumunu 20 saniyede değiştirebilirsin. Çok basit. Mesela imtihana gireceksin veya önemli bir görüşmeden önce heyecanlısın. Elin kolun titriyor. Bir şey var üzerinde. Sorun yok. Sorun yapmana gerek yok. Hemen kenarda bir köşede kollarını kaldır. Öyle kaldır ki ciğerlerin açılsın. Derin bir nefes al ve kolların yukarıdayken yumruklarını sık. Daha önceden yaşadığın başarıları gözünün önüne getir. Kazandığın zaferleri gözünün önüne getir. Motiveli olduğun dakikaları, saniyeleri gözünün önüne getir. Derin bir nefes al. Ve yumruklarını sıkarken daha önceden yaşadığın olumlu duyguları gözünün önüne getir. Motiveli olduğun anları gözünün önüne getir. Başarıları gözünün önüne getir. Ve inan tekrar aynı duyguları yaşayabilirsin. Çünkü senin bilinçaltında onlar kayıtlı. Sorun yok. Ta ki o duyguları yaşayacaksın, hissedeceksin. Duygu değişimi olduktan sonra yürüyüşün bile değişecek. Ve ellerini indirdikten sonra fark edeceksin ki heyecandan sende bir eser kalmamış. Ve çok iyi hissediyorsun kendini. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Başarılar.